Değerli dostlar, herkese selamlar. Şimdi İtalya Trieste'deyiz. Buradan gemiye bindik. Üç gün sürecek yolculuğumuz. Birazdan, birazdan dediğime bakmayın. Akşama doğru başlayacak, dört beş gibi hareket edeceğiz. Şu an İtalya Trieste'deyiz dediğim gibi. Şöyle bir yaklaştırayım. Şu arabanın plakalar gözü yakından çekiyor mu? Ha, gözüküyormuş ya. İyiymiş. Arkadaşlar bu geminin, bu şeyin üzerindekiler, yani şu köprünün üzerindekiler bu, bu alana giriş yapacaklar. Onun için sırayla kapıdan geçecekler. Kapıda burada gözüküyor, biraz aşağıda kalmış ama heh, bak burası arkadaşlar. Şuradan iç, içeri giriyorlar. Ya karşıya böyle, ya karşıya park ediyorlar ya da buraya gelip buraya kesiyorlar. Gişi, zaten çıkış gişelerini görüyorsunuz o karşı. Bak Hüner, Hüner geçiyor bak. Bizim firma geçiyor. Dediğim gibi şu kısma park ediyor. Hilal, Hilal yazıyor ya, oraya park ediyor arkadaşlar. Hepsi gitmişler ha.